WhatsApp dünya genelinde en çok kullanılan mesajlaşma uygulamalarından biri olmasına rağmen birçok kişi platformun sunduğu bazı gizli özelliklerin farkında değil. Bu özellikler hem gizliliği artırabilir hem de uygulamayı daha verimli kullanmanızı sağlayabilir. Özellikle yoğun grup sohbetlerinde veya özel konuşmalarda bu gizli detaylar WhatsApp deneyiminizi bambaşka bir seviyeye taşıyabilir. Peki WhatsApp'ta hangi gizli özellikler var ve bunları nasıl kullanabilirsiniz? Gelin birlikte keşfedelim. bir. Sabit mesajlar. Önemli kişilerle yaptığınız mesajları sabitleyerek sohbetlerin en üstünde tutabilirsiniz. Bu özellik sık iletişim kurduğunuz kişilerle olan konuşmalarınızda veya yoğun grup sohbetlerinde önemli bilgilerin kaybolmamasını sağlarken hızlı erişimi de kolaylaştırabilir. Evet arkadaşlar, WhatsApp'ta herhangi bir mesajı sabitlemek için mesajı sağa doğru kaydırıyoruz. Daha sonra önümüze gelen sabitle bölümüne tıklayalım. Evet, gördüğünüz gibi mesajın sabitlendiğini sağ bölümdeki pin işaretinden anlayabiliriz. Evet, e, mesajın üzerindeki sabitlemeyi kaldırmak için de tekrardan sağa doğru sürükleyelim. Gördüğünüz gibi sabitlemeyi kaldır bölümü önümüze geliyor. Buna tıklayalım. Evet, gördüğünüz gibi sağ bölümdeki sabitleme işareti kalkmış oldu. iki. Gizli alan arşiv. WhatsApp'ta belirli sohbetleri gizlemek için arşiv özelliğini kullanabilirsiniz. Bu sayede mesaj gelse bile sohbetin ana ekranda görünmemesini sağlayabilir ve gizliliğin korunmasına yardımcı olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, herhangi bir mesajı arşive göndermek için arşive göndermek istediğiniz mesajı sol bölüme doğru sürüklüyoruz. Daha sonra arşivle bölümüne tıklıyoruz. Evet, şu anda mesaj arşivlenmiş bölümüne gitti. E, arşivlenmiş bölümüne tıklayalım. Gördüğünüz gibi e, arşive gönderdiğimiz mesaj en üst tarafta yer almakta. Arşivlenmiş bölümden çıkarmak için ise tekrardan sol e, tarafa sürüklüyoruz. Evet, arşivden çıkar önümüze geldi. Buna tıklayalım. Ana sohbet alanına geri dönelim. Gördüğünüz gibi mesaj önümüze geldi. üç. Tek seferlik medya. Gönderdiğiniz fotoğraf veya video sadece bir kez görüntülenebilir. Özellikle gizli kalmasını istediğiniz medya dosyalarını bu yöntemle paylaşarak güvenlik sağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, WhatsApp'ta tek seferlik medya gönderimi için artı bölümüne tıklayalım. Daha sonra fotoğraf bölümüne giriş yapalım. Evet, fotoğraf veya videoyu seçelim. Evet, şu anda ben bir fotoğraf seçtim. Daha sonra sağ alt bölümde bulunan bir işaretine tıklayalım. Evet, gördüğünüz gibi bu karşı tarafın bu medyayı tek sefer oynatabileceği ya da tek sefer görüntüleyebileceği anlamına gelmektedir. Evet, şu anda bunu gönderelim. Evet, gördüğünüz gibi şu anda e, fotoğraf gönderiliyor. dört. Kendi kendinize mesaj gönderme. WhatsApp üzerinden kendinize mesaj göndererek not veya bağlantılarınızı kaydedebilirsiniz. Bu yöntem kişisel not defteri gibi kullanılarak ihtiyaç duyduğunuz bilgilere hızlıca erişmenizi sağlayabilir. Evet arkadaşlar, WhatsApp'ta kendimize mesaj göndermek için WhatsApp'taki ismimiz nasılsa e, ana sohbetler bölümündeki arama bölümüne e, kendi ismimizi yazıyoruz. Evet, Tahsin yazdığında önüme geldi zaten. Buna tıklayalım.
Evet, bu şekilde kendi kendinize mesaj atabilirsiniz. beş. Q R kod ile hızlı ekleme. Telefon numarası paylaşmadan Q R kodla WhatsApp'ta kişi eklemek mümkün olabilir. Özellikle yeni tanıştığınız kişilerle iletişim kurarken zamandan tasarruf etmek için Q R kodu okutup WhatsApp üzerinden ekleme işlemi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, WhatsApp'taki Q R kodu ile hızlı ekleme işlemi için sağ alt bölümdeki ayarlar bölümüne giriş yapıyoruz. Daha sonra ismimizin yanında bulunan Q R simgesine tıklayalım. Evet, karşı telefondan yine aynı bölüme giriş yapıp tara yeşil butonuna basıp, e, ekranınızı karşı tarafa okutabilirsiniz. altı. Profilinizi yönetin. WhatsApp'ta profilinizi diğer WhatsApp kullananlardan nasıl gizleyebileceğinizi veya kimlerin görebileceğini ayarlayabilirsiniz. Bu ayar sayesinde yalnızca belirlediğiniz kişiler fotoğraf, durum veya hakkında bilgilerinizi görebilir. Evet arkadaşlar, WhatsApp'ta bulunan profil gizlilik ayarlarını değiştirmek için sağ alt bölümde bulunan ayarlar bölümüne giriş yapıyoruz. Daha sonra gizlilik alanına giriş yapalım. Evet, bu alan üzerinden WhatsApp profilinizin gizlilik ayarlarını değiştirebilirsiniz. yedi. Sohbet kilitleme. Belirli sohbetlere parola veya biyometrik doğrulama ile kilitleyerek ekstra güvenlik sağlayabilirsiniz. Bu yöntem özellikle özel konuşmaların başkalarının eline geçmesini engellemek için oldukça etkili olabilir. Evet arkadaşlar, WhatsApp'ta herhangi bir mesajı kilitlemek için kilitlemek istediğiniz mesajı sol bölüme doğru, e, sürüklüyoruz. Daha sonra diğer bölümüne tıklayalım. Evet, önümüze gelen alan üzerinden sohbeti kilitle bölümüne tıklayalım. Evet, gördüğünüz gibi burada kilitleme talimatlarını bize, e, devamında gösteriyor olacak. Evet, burada devam bölümüne tıklayıp işlemlere devam edebilirsiniz. WhatsApp'ın bu gizli özelliklerinden hangisini daha önce biliyordunuz? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın ve yeni özellikleri keşfetmek için bizi takip edin. Teşekkürler.